Herkese merhabalar. Teknik analiz eğitimlerinin altıncı videosu olan zaman dilimi analizi, farklı zaman diliminde stratejiler konusu için hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, normalde biliyorsunuz beş tane eğitim yaptık ve uzun vadeli trendler, destek ve direnç çizgileri ve trend kanallarını anlattık. Teknik analizin önemini anlattık. Şimdi bu konuda bunları yaparken teknik analiz yapıyorsunuz ama hangi zaman dilimini kullanacaksınız? Yani baktım birçok eğitimde bunu anlatmıyorlar. Zaman diliminin mantığını çok iyi öğrenmeniz lazım ve buna göre işlem yapmanız lazım. Öncelikle şuna karar vermeniz lazım. Siz uzun zamanlı bir yatırımcı mısınız? Yani minimum altı ay ve sonrasında işlem yapan, altı ay ve sonrasına benim paraya ihtiyacım yok, bunu yatırım olarak kullanıyorum diyen bir yatırımcı mısınız? Bir üç aylık yatırım yapan yatırımcı mısınız? Günlük yatırımcı mısınız? Günlük al-satçı mısınız? Benim gibi. Şimdi buradaki sistemlerde şunu düşünmelisiniz. Ben mesela borsada uzun vadeli yatırımcıyım baktığınızda. bir yıl ve üç yıl arası benim gözümde altı ayın üstünde bir yatırım yaparım. Gümüşte de keza böyle, altında da böyle, Nasdaq'ta da keza böyle. Kriptoda da günlük yatırımcıyım. Orta vadeli yatırımcı eskiden. Yani ben daha hızlı işlem yapan bir e, trader'ım baktığınızda. Şimdi bunları bildiğinizde nasıl davranacağınızı bileceksiniz. Bugün konu biraz kısa olacak. Ama hani mantığını size doğru bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ekrandan da çok göstermeyeceğim size bugün. Şimdi çok hızlı bir şekilde zaman dilimi kavramını öğrenelim. Şimdi zaman dilimi analizinin önemi nedir? Neden bu kadar önemlidir? Baktığımızda zaman dilimi analizi teknik analizde fiyat hareketlerini anlamak ve stratejiler geliştirmek için kritik bir öneme sahip. Neden? Şimdi farklı zaman dilimlerini kullanmak piyasa davranışlarını farklı perspektiflerden görmemizi ve daha bilinçli kararlar almamızı sağlar. Mesela zaman dilimi bir grafikte bir mum olarak görüyoruz. Hatırlarsanız mum grafikte bunu anlatmıştım. Bunun temsil ettiği süreyi ifade eder. Haftalık analizlerde beni görürsünüz. Ben günlük dört saatlik, on iki saatlik grafiklere bakarım genelde. Bu nedendir? Çünkü haftalık analiz yaptığımda ben size uzun vadeli trendi anlatabilmem gerekir. Şimdi kısa vade dediğimiz kavram birçok insanın anlattığı şudur. bir dakika, beş dakika, on beş dakika. Benim gözümde bir dakika bir analiz değildir arkadaşlar baktığımızda. Minimum on beş dakika olarak bakarım olaya. Ben bunu kendi perspektifimden ve, e, ekonomi literatürünün perspektifinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi normalde ekonomi perspektifi der ki kısa vade dediğiniz alımlar ya da grafikler bir dakikalık, beş dakikalık ve on beş dakikalıktır. Ben derim ki on beş dakikalık ve bir saatliktir bu. Orta vade dediği perspektif, ekonomi perspektifi bir saat ve dört saatlik grafiklerdir. Ben buna derim ki on beş dakikalık ve bir saatlik. Yani on beş dakikayı orada da koyarım ben.
Uzun vade dediğimiz ekonomi perspektifinde günlük, haftalık ve aylık grafiklerken ben de dört saatlik günlük ve haftalık olarak geçer. Şimdi neden dört saatlik diyeceğim? dört saatlik sadece belirli piyasalarda ama bana göre de normalde günlük ve haftalıktır aslında baktığımızda. Ama aylığa çok girmeyin. Bu değişkendir arkadaşlar ama sonuç olarak kısa vadede on beş dakika bir saat diyebilirsiniz. Ee, orta vadede bir saat dört saat diyebilirsiniz. Uzun vadede baktığınız zaman da günlük haftalık diyebilirsiniz basit olsun diye. Şimdi neden zaman dilimi analizi yapılır? Hı. Bunun sebebi farklı zaman dilimlerindeki trendleri daha iyi anlamak. Strateji geliştirmek bu yönde. Nasıl geliştirirsin stratejiyi? Kısa ve uzun vadeli hedefleri optimize etmek. Sen neye göre yatırım yaptığını bildiğin zaman ona göre bir zaman dilimi kullanacaksın. Peki bunun risk yönetimi nasıl oluyor? Risk yönetimi şöyle oluyor. Daha büyük resme bakarak fiyat hareketlerinden korunmak. Biz mesela destek direnci çizerken ne yaptık? E, günlüğe mi baktık? Hayır, haftalığa baktık. Destek dirençlerimizi çizdik. Sonra günlüğe getirdik. Günlükten işlem aldık. Yani biz ne yapıyoruz? Önce zaman dilimini büyük tutuyoruz. Büyükten küçüğe doğru geliyoruz. Ben şimdi şu ana kadar size ne anlattım? Anlattığım şeyler destek direnç grafikleri ve trend kanallarıydı baktığımızda. Hani teknik analiz seviyesinde. Ben size neyi anlattım? Ben size uzun vadeli anlattım şu anda. Yavaş yavaş kısa vadeliye getireceğim. Buna göre eğitimleri hazırlıyorum zaten. Bunların hepsinin sırasının önemi var benim gözümde. Peki. Şimdi kısa vadeli zaman dilimine başlayalım arkadaşlar. Bunları kimler yapıyor biliyor musunuz? Forexçiler yapıyor. Bazı YouTuber'lar böyle hani eğlence ve heyecan olsun diye yapıyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ben de bazen bakıyorum böyle. Mesela bir dakikalık grafik açıyor. Bir anda şöyle bir yükseliyor, şöyle bir geliyor falan böyle. Merak ediyorsunuz. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz falan. Şimdi buna şey diyoruz. Scalping yapanlar diyoruz ya da day traders. Gün, günlük işlemci, eee, günlük işlemciler diyeyim ama şöyle diyeyim day traders. Yani günlük alsatçı diyeyim ya benim gibi yani. Bunlar genelde bir dakikalık, beş dakikalık ve on beş dakikada kullanırlar derler. Arkadaşlar ben alımlarımı on beş dakika ile bir saatte kullanıyorum, bilginiz olsun. Ben bir ve beş dakika kullanmıyorum. Şimdi bunun avantajları bir, beş ve on beş kullananların avantajları ve dezavantajlarını anlatıyorum. Ben on beşte bir kullanıyorum. Tekrar söylüyorum, on beş dakika ve bir saat. Ben bir dakika, beş dakika ve on beş dakika kullanmıyorum. Ama şu an anlattığım bir dakika, beş dakika ve on beş dakika. Hani kısa vadeli zaman dilimlerini kullanılır. Bunlar da hızlı hareket eden piyasalarda anında karar verme imkanı vardır. Kısa sürede birden fazla işlem açabilirsin. Ama bunun şey riski de şudur. Çok fazla kazanabildiğin gibi çok fazla kaybedebilirsin burada. Bunun dezavantajları noise dediğimiz bir kavram vardır ekonomide. Yani gürültü, e, çok fazladır. Yanıltıcı olabilir. Çünkü ani bir hareket seni kandırabilir baktığımızda. Daha fazla stres ve takip gerektirir. Çünkü burada çok inanılmaz bir stres yönetimi olmazsa bu kumardır ve kaybedersiniz. Bu kadar basit. Şimdi orta vadeli zaman dilimleri dediğimiz zaman aslında bana kısmen yaklaşıyor ama ben günlükçüyüm. Fakat orta vadeliye de yakınım baktığımızda. Bunlar arkadaşlar bir saatlik ve dört saatlik grafiklerden bakarlar. Ben burada dört saatlik ve günlükten bakıyorum. Şimdi bunlar swing trader dediğimiz kavramlar ve orta vadeli işlemcilerdir. Ben aynı zamanda bir swing trader'ımdır da. Swing trader'da salınım hareketlerinden para kazandıran ya da para kazanmaya çalışan insanlardır bu.
Bunlar daha az gürültüyle net sinyaller ararlar. Ben net sinyalle çalışırım bu arada arkadaşlar. Yani orta vadeli işlemciye ekonomi piyasasında daha uygun görünüyorum ben baktığınızda. Günlük dalgalanmalardan korunmayı sağlamaya çalışırlar. Çünkü o günlük hareketi anlamaya, anlamlandırmaya çalışırlar. Bunun dezavantajı daha az işlem fırsatı. Baktığımızda daha az işlem fırsatımı bilmiyorum. Evet, olabilir. Yani hani biraz daha az işlem alıyorum ben baktığımızda ama günde sekiz on işlemde ortalama alıyorsanız arkadaşlar. Şu anda biz çünkü bugünkü sizle paylaştığım kırk yedinci günle beraber biz iki yüz yetmiş alım yapmışız. E, baktığınızda da çok az işlem almıyorum ama altı işlem almışım. E, günlük altı işlem de az bir işlem değil bence. Şimdi uzun vadeli zaman dilimleri dediğimiz arkadaşlar günlük, haftalık ve aylık grafikler üzerinden işlem yapanlardır. Uzun vadeli yatırımcılar ve stratejiciler, stratejik planlamacılar bunu kullanır genelde. Daha büyük resmi görme. Ben mesela size diyorum eğer kriptoda uzun vadeli yatırımcıysanız arkadaşlar teknik analize ihtiyacınız yok. Benim coin analizi ve temel analizi eğitimlerimi dinlerseniz sizler için yeterlidir. Haberler takip ederseniz diyorum. Virüsten etkilenmez bunlar zaten. Yani anlık bir stres oluşmaz zaten orada. Kısa vadeli işlem fırsatlarını kaçırabilirler. Mesela bugünü hatırlarsanız O N T hakkında bir video attım. Ve orada mesela herkes bana fonlama maliyetinde nasıl bu kadar hızlı para kazanabiliyorsun söylemişti. Yüzde eksi ikinin örneğini verdim. Short videolardan onlara da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabi ulaştığınız zaman belki kar edilmiş olacaktır. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi zaman dilimi analizindeki stratejilere gelelim. M T F dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Bunu size zaten beni izleyen herkes M T F'i nasıl kullandığımı biliyor zaten. Kısaca bir anlatayım. M T F dediğimiz kavram multi-frame analizidir. M T F analizi. Şöyle ki farklı zaman dilimlerini bir arada kullanmanız gibi. Haftalık analizlerde şunu görürsünüz arkadaşlar. Ben mesela kriptolara bakarken günlük ve dört saatlikten bakarken altın ve gümüşe baktığımda günlük ve on iki saatten bakarım. Borsalarda sadece günlükten bakarım mesela. Yani multi time frame dediğimiz kavram bu. Ya da mesela destek direnci anlatırken ben ne yapıyorum? Öncelikle destek direnci haftalıktan çiziyorum. Günlükte gösteriyorum size. Oturmasını sağlamaya çalışıyorum. Ya da mesela trend kanallarında işte şu günde mesela B T C dominansın şu gününde diyorum, şöyle anlatıyorum. Diyorum ki şunun dışına çıktığında ne olacak? Altcoin rallisi olacak diyorum baktığınızda. Yani ben farklı zaman dilimlerini kullanıyorum arkadaşlar. Ve bunların hepsinin backtestini yaparak kullanmaya çalıştım. Burada nedir farklı zaman diliminde? Uzun vadeli trendleri, e, orta vadeli planlamalar ve kısa vadeli planlamaları kullanarak işlem almadır. Ben uzun vadeli trende bakarım önce. Ona göre destek direncimi, işte trend kanallarımı çizerim. Bundan sonra orta vadeli planlamada e, şu anda anlatmadığım, ileride anlatacağım eğitimlerdeki indikatörleri kullanırım. Kısa vadeli giriş çıkışlarda da ben bunu ne işlem yapmış olurum? Anlık işlem yapmış olurum. Teknik analizin ilk eğitiminde de bunu anlattım size. İndikatörlerin teknik olarak size verdiği şey budur zaten. Zaman dilimine göre göstergeler şöyledir arkadaşlar. Kısa vadeli zaman dilimlerinde R S I ya da M A C D kullanılır. Bunlar ilerleyen eğitimlerde anlatacağım size. Orta vadelilerde arkadaşlar genelde ağırlıklı E M A, S M A ve Bollinger Bandları dediğimiz kavramlar kullanılır. Tabii bunlar hepsi ayrı ayrı piyasalarda kullanılır. Ben bunlara hakimim zaten, anlatırken size ona göre anlatıyorum. Yani şu anda kriptoyu anlatıyorum size baktığınızda. Uzun vadeli zaman dilimlerinde de arkadaşlar Fibonacci serileri, destek direnç seviyeleri ve trend kanalları kullanılır. Ki bunları size anlattım şu ana kadar. Yani uzun vadeliyi bitirdiniz. Yavaş yavaş orta vadeli artık başlayacağız. Şu anda uzun vadeli yatırımcı olarak e, coin analizi, temel analizi ve teknik analizi aldınız. Yani şu eğitim e, ben önceki versiyonda uzun vadeli yatırımcıların artık işi bitti burada. Uzun vadeli yatırımcıların eğitimi bitti. Öğrenmek isteyebilirler günlükleri ama bundan sonrakiler günlükler ve günlük alımlar yapanlar ya da hani en azından bir haftalık alım yapan insanlar için geçerli. Uzun vadeli yatırımcılar benim bu videoma geldilerse coin analizi, temel analizi ve bu videoyu izledik, yani bu videoyu da izledikten sonra hatta bu videoyu izlemeyebilebilirler. <laughs> Yani izlesinler tabii de. Baktığımızda uzun vadeli yatırımcılar için eğitim bitmiştir geçen eğitimle. Bilginiz olsun. Şimdi orta vadede zaten bundan sonra size biliyorsunuz hareket ortalamaları falan anlatacağım. Sonra da ne yapacağız? R S I, M A C D'leri anlatacağız. Sesim geliyor muydu bilmiyorum. İnşallah geliyordur. Şöyle yapalım tekrardan. Evet. Göğüs kaslarımdan dolayı herhalde açıldı orası. Neyse geldik şuraya. Zaman dilimine göre risk yönetimine gelelim. Çok elimi kolumu kullanmayayım. Bu düşecek çünkü böyle giderse. Şimdi kısa vadelilerde stop loss kullanımı. Bunu zaten anlattım size nasıl yapılacağını. Destek dirençleri de anlattım. Uzun vadede daha geniş hedefler olduğu için çok stop loss'a girmezler arkadaşlar. Çünkü kaldıraçlı girmiyorlardır zaten birçoğu. Farklı piyasalarda zaman dilimi kullanımında da şöyle düşüneceksiniz. Şimdi biz kriptolarda niye bu kadar e, kısa süreli kullanıyoruz arkadaşlar? E, çünkü kripto paraların volatil yapısı nedeniyle saatlik ve grafik anında sana bir fırsat yaratabilir arkadaşlar. Uzun vadelilerde Bitcoin ve Ethereum gibi majör varlıkları kullanabilirsiniz baktığımızda. Hisse senetleri piyasasında bizim maalesef borsamıza şöyle bir eleştiri yapacağım. V O P işlemleri yok. Yani tersten pozisyon alamıyoruz. Sadece yabancılara bu hakkı vermişler. Bu sebepten dolayı borsamız perişan halde. Bugün de tepe taklak oldu. Sağ olsunlar hani o hakkı bize vermedikleri için hisse senetleri piyasasında sadece uzun vadeli yatırım yapabilirsiniz. Ki borsada çok eskisi kadar başarılı olacağını düşünmüyorum. Zaten haftalık analizlerde söylüyorum. Nasdaq'ta bekleyebilirsiniz bunu. Forex piyasasını yani çok iyi bir site bulursanız belki öneriyorum ama Forex piyasasına girmek için bayağı bir kendinizi geliştirmeniz lazım. Ben Forex piyasalarında yokum. Bilginiz olsun. Farklı zaman dilimlerinde bunlar korelasyon analizleriyle beraber şey yaparlar, alımlar yaparlar arkadaşlar baktığımızda. Yapılan buradaki yaygın hataları her zaman gibi bakın sistemimiz hep böyle ilerliyor teknik analiz eğitimlerinde. Hataları sırayla söylüyorum. Tek bir zaman dilimine odaklanıp abi ben on beş dakikalıkta hep para kazanıyorum. Kazanamazsın abiciğim. Bitti, bu kadar basit. Yani onun şeyi yok. Şunu diyebilirsin bana. Ben şu coin'de on beş dakikalıkta hep kazanıyorum, anlarım. O senin scalping stratejindir, anlarım bunu. Ama bana gelip de işte ben on beş dakikalıkta sadece kazanıyorum. Bütün coin'e bitti. Yalan söylüyorsun. Ya da bilmiyorsun. Cahilsin. Yani başka bir şey söyleyemem sana. Farklı zaman dilimlerinde entegre edeceksiniz. Her zaman söylüyorum. Tümden gelim şeklinde ve tümden gelim oluyor. Yani büyük e, günlerden, aylardan, haftalardan kademe kademe on beş dakikalığa kadar ge- gelebilirsiniz. on beş dakikalığın aşağısını zaten önermiyorum baktığımızda. Zaman dilimlerini karşılaştırmak dediğimizde stratejinin hedefiyle uyumlu olmayan zaman dilimleri. Hatırlarsanız dördüncü eğitimde olması lazım. iki bin yirmi dördün üçüncü yani Aralık'tan bir önceki eğitimde şöyle haftalık analizde şunu anlattım arkadaşlar size. Dedim ki arkadaşlar siz tamam yani on iki saatte mesela altına pozitif ama bir, bir günde pozitif değilim. Demek ki şu anda kararsızlıktayız. Stabiliteyi bekliyoruz diyorum. Şimdi on iki saatlikle bir günlük eğer uyumlu değilse birbirine demek ki bir sıkıntı vardır diyorum. Ne yapıyorum orada? Ağzımı kapatıyorum. Şu seviye açsın ondan sonra konuşurum. Ya da mesela bu haftalık analizde, üç gün önce çektiğim haftalık analizde cumartesi günü şunu söyledim. Dedim ki Ethereum burada çok fazla bekledi. üç bin iki yüzlerde üç bin altı yüzleri geçmeden artık yorum yapamıyorum. Çünkü bunun günlüğüyle dört saatliği arasında bir fark var. Onun için her zaman en sondaki yani en büyük olanı ciddiye alacaksınız. Fakat bazı yerlerde mesela ben burada bir günlüğü ciddiye aldım Ethereum'da. Fakat dört saatliği de ciddiye aldığım için ne dedim? Dedim tamam o zaman. Bekleyelim bir görelim. üç bin altı yüze geçsin görelim. Şu anda piyasalar tepe taklak olmuş durumda. Yani Los Angeles yangınları hani borsayı da etkiledi. Onun dışında mikrofonu düzeltiyorum. Borsayı da etkiledi. Ee, Nasdaq etkiledi, kriptoları etkiledi. Şu an piyasalar ölü durumda. Bakın biz hala ben paramı on bir katına çıkardım kırk yedi günde ama hani ben işi bildiğim için bu kadar rahat yapıyorum. Fakat gerçekten piyasalar çok kötü durumda ve çok üzülüyorum halinize. Farkındayım. Çok psikolojiniz bozuldu. Özellikle kriptocular kafayı yedirdiler kriptocular. Yani bu kadar kafayı yedirmeyi görmedim yıllardır. Çok çok büyük ayıp ettiler. Fakat yapacak bir şey yok. Hala bugün de bu etkiler sürecektir biliyorum. Bir yerde toplamaya çalışacaksınız ya da artık buradan kaybedip eğitimleri izleyip sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Kaybetmeyi öğreneceksiniz. Ben de çok kaybettim. Eğitimleri baştan başa izleyin. O zamana kadar da para yatırmayın gerekirse. Yani şu anda çok büyük ayıp ediyorlar, farkındayım. Hala artıdayım, likit olmadım fakat ben bile likit olabilirim. Bu kadar çirkin bir şekilde şu anda piyasayı baskılıyorlar. Ona rağmen hala likit olmayan çok ender insanlardan biriyim. Ben bile olabilirim ama yani gerçekten e, durum hoş değil. Sizden ricam eğitimleri izlemeden girmeyin abicim, bekleyin. Çünkü psikolojinizin kaldırabileceği bir kripto durum yok şu anda. Hani eğitimlerle biraz ilerleyebilirsiniz. Fakat eğitimlerin önemini de burada tekrar tekrar vurguluyorum. Bakın eksiklikler var. Eksiklikleri aşacağız. Şimdi arkadaşlar burada kısaca hani normalde e, pratik olarak burada destek dirençlerde saatleri farklı gösterirdim. Normalde hani skriptime ve eğitimime bunu yazmışım ama şöyle bir şey. Ben zaten daha önceki eğitimlerde bu zaman dilimi farklarını teker teker işlem yaparak gösterdim. Özet geçmek gerekirse piyasaların tamamından bir örnek vereyim. Borsadaki stratejim benim sadece günlüktür Türk borsasında. Nasdaq'taki stratejim sadece günlüktür ve uzun vadeciyim. Altın ve gümüşte orta vadeciyim. Bana göre hani bir üç aylık süreçler halinde bakıyorum. Sadece günlük ve on iki saat diye bakıyorum. O ikisinde de onay almadan işlem almıyorum. Kriptolarda sadece dört saat bakarım. Tekrar söylüyorum. Günlükte destek, direnç, trend kanalları çizerim. dört saatlik bakarım kriptolarda arkadaşlar. Alımlarımı da bir saatlik ve on beş dakikalık grafiklerle yaparım. Bilginiz olsun. Tekrar tekrar belirtiyorum.
on beş dakikanın aşağısında ben profesyonel anlamda kimseye alım, satım önermiyorum. Hızlı bir video oldu. Umarım size faydalı olmuştur. Bunu özellikle anlatmam gerekiyor ki şimdi uzun vadeden orta vadeli eğitimlere geçeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen stres olmayın. Şu anda piyasalar ölü durumda. Ben iyi durumdayım biliyorum. Ben bile likide olabilecek durumdayım. O kadar söylüyorum size. Yani bu kadar emeğim, kırk yedi günlük emeğim bile, e, perişan olabilecek durumdayım. Ama bu kaybettiğimiz, bittiğimiz, öldüğümüz anlamına gelmiyor. Sakinliğinizi koruyun. Olmazsa bir süre ara verin ve eğitimlerin bitmesini bekleyin. Sonra bomba gibi hazırlanın arkadaşlar. Şu anda yüzde doksanı likide olan bir piyasada benim gibi vadeli oynayanların, ben hala likide olmadıysam en azından sözlerime güvenin diyorum. Teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.